Merhaba arkadaşlar, oda modellememize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere en son şuradaki sehpayı yapmıştık. Bu videomuzda ise şu üstteki ışıkları yapacağız. Daha sonra perde yapacağız. Bu saksıyı yapacağız çiçeğiyle birlikte. Bir de şuradaki masa lambasını yapacağız inşallah. Ondan sonraki zaten bunlar bir 15-20 dakika sürer. Ondan sonraki videoda da Blender Kit add-on ile şuradaki dekorasyonları koyup texture'larını atadıktan sonra ışık ve render ayarlarını yapıp bu seriyi tamamlayacağız inşallah. Bu serinin bittikten sonra artık ölçülü modellemeye değineceğim. Mesela bir oda yapacağız. O odayı da inşallah ölçülü modelleyerekten gideceğiz. Bütün eşyalarına dahil. Şimdi başlayalım. Bunu gizliyorum. H tuşuna basaraktan gizledim. Şimdi ilk başta neyi yapalım? Mesela ilk başta şu saksıdan başlayalım. Bu saksıyı yapmak için birden fazla yöntem var. Fakat ben size çok farklı bir yöntem göstereceğim. Bunun için sahneme bir tane curve nesnesi ekliyorum. Buradan path'imi ekledim. Daha sonra edit moduma bastım. Burada çoğu arkadaş bu okların gözükmediğini söylüyor. Eğer ki bu oklar gözükmüyorsa buradan şu kısımdan viewport overlay kısmından buradaki alttaki normal tikini işaretlerlerse gördüğünüz gibi artık bu görünür hale geliyor. Daha sonra bunu Y ekseninde 90 derece kaldırdım. Bakayım, oklar aşağı gelmiş. Bunun yönünü bir daha değiştireceğim. X'de 180 derece döndürdüğümde bu şekilde artık oklar üst kısma bakıyor. Bunun boyutunu birazcık Z'de küçülttüm. Daha sonra şöyle bir şey yapacağım. Benim burada modifier'larımda Screw modifier var. Bu Screw modifier'ı X'e getirdim. X'e getirdikten sonra şu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi artık bunu sağa çektiğim zaman böyle etrafından screw yaparaktan bize şu şeyi oluşturacak, saksıyı oluşturacak. Bunun için şu alt kısmı şöyle birazcık açıyorum. Daha sonra şunu birazcık açtım. Şöyle birazcık ovalleştiriyorum. Şunu yaptım. Şunu birazcık küçültebilirim ve ağzını açıyorum. Şöyle ilgili istediğim şeye getirdiğim zaman, boyutlara getirdiğim zaman daha sonra bunu onaylayacağım zaten. Şöyle kalabilir. Altı da birazcık küçültelim. Sanki bu şekilde oldu gibi. Daha sonra bunu mesela modifier'ı onaylamaya çalıştığımızda onaylamayacak. Çünkü bu curve nesnesi. Bunun mesh olması lazım bizim modifier onaylayabilmemiz için. Bunun için F3 tuşuna basıyorum. F3'e bastıktan sonra buraya direkt convert yazdığımda convert to mesh var. Yani bunu mesh nesnesine çevir demek. Bunu çevirdikten sonra artık modifier'ım gördüğünüz gibi onaylanmış bir şekilde geldi. Ve edit modda da bu şekilde yüzeyler geldi.
Daha sonra şu şekilde yapacağım. CTRL 2 ile buna Subdivision Surface atadım. Daha sonra bu üst kısımlardan şu üstteki yüzeyden yüzey seçim modunda alta basılı tutarak burayı seçtim. Daha sonra Shift alta basılı tutaraktan bu kısmı seçtim. Alt E tuşu ile buradan Extrude Faces Along Normal dedim. Şöyle hafif bir dışarı doğru çıkıntı veriyorum. Bu şekilde de şurasını yapmış olduk. Alt kısmı da bunun hepsini seçip edge'leri Fransa'nın F'sine basaraktan da bu şekilde altını kapatabiliriz. Bu da bu şekilde yapmış olalım. Toprak için toprağa şöyle bir şey yapacağız. Buraya bir tane plane nesnesi atacağız. Bunu texture ile koyacağız yani. Burada normalde planes image yapacağız. Burada toprak texture olacağı için bunun da kenarlarını yine aynı şekilde oval yaparız. Boolean'la çıkartırız. Bu şekilde de toprak orada kalabilir. İstersek de normal mesh'lerden toprak yapabiliriz. Particle'larla, hair particle ile mesela onunla yapabiliriz. Bunu yaptık. Daha sonra bunu da gizliyorum. Adını bunun saksı diyelim. Bunu H tuşu ile tekrardan gizledim. Şimdi bu bitkiyi yapacağız. Bu bitkiyi yapmak için de bir tane plane nesnesi oluşturuyorum. Daha sonra 7 tuşu ile üstten görünüme geçtim. Buradan Edit moddan bunu ortadan bir kere kestim. Daha sonra şu yüzeyi Faces diyerekten sildim. Buna Mirror Modifier uygulayacağım. Buraya geldim. Buradan Mirror dedim. Mirror dedikten sonra clipping'i de yapıyorum ki ben bunu çektiğimde birbirinden ayrılmasın. Eğer clipping işaretli değilse bunlar birbirinden ayrılacak. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi artık birbirinden ayrılıyor. Daha sonra şimdi bu köşelerden birazcık loop cut ataraktan buraları sivrileştireceğim. Buraları genişleteceğim. İlk başta şurayı biraz aşağı çekiyorum. Y ekseninde. Buraya da bir tane loop cut atadım. Şöyle ilgili yerlere bunu getiriyorum. Daha sonra şuralara 2-3 tane atıyorum ki bu yan kısımları da birazcık genişletebileyim. Şu alt kısım birazcık sivri bir şekilde gidiyor. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Şöyle yaptığımızda yaklaşık olaraktan bu çiçeğe birazcık benzedi. Bu şekilde bir görüntü oldu. Daha sonra CTRL 2 ile buna bir tane Subdivision Surface atadım. Şunu birazcık daha alta çekeyim.
Bunu yaptıktan sonra tam şu ortadaki yerden tutaraktan şu üstteki Proportional Editing'i açıyorum. Daha sonra G'ye basaraktan bu bitkiye birazcık şu şekilde yükseklik veriyorum tam orta kısmına. Şöyle yapsam bakayım. Tamam, bu şekilde benzedi. Kimisi şöyle açık, kimisi de içine doğru geçmiş vaziyette. Bu şekilde bizim çiçeğimiz kalabilir. Zaten buna doku atacağımız için çok bir fark olmayacak. Shade Smooth dedim. Bunu da kapamış oldum. Şimdi şuradaki dal kısmını yapacağım. Bunun için de hangi aracı kullanabiliriz? Silindiri kullanabiliriz mesela. Bunun 32'ymiş. Bunu birazcık daha arttırıyorum. Şu şekilde 51 olabilir. Shade Smooth dedim. Böyle kötü görüntü geliyordu. Daha sonra buradan Auto Smooth işaretlediğimizde bu şekilde güzel bir görüntü oluyordu. Bunu küçültüyorum. Küçülttükten sonra Z ekseninde birazcık büyüttüm. Şöyle biraz daha bunu küçültüyorum. Bu şekilde şu orta kısımdaki dalı yapmış olduk. Üst kısım inceliyor. Bunun için de şöyle scale yaparaktan üst kısmı incelttim. Kalından inceye doğru gitti. Daha sonra bunları artık tek tek scale yaparaktan, boyutlarını küçülterekten ve konumlarını ayarlayaraktan işlem yapacağım. Şunu istersek extrude yapsak nasıl olur? Bir deneyeyim. Bir dakika. Proportional link'i kapayım. Ha, şu şekilde şunu birleştireyim. Şöyle birazcık daha sivrilik vermek için. Sanki bu şekilde oldu gibi. Şunu da vertex deyip silebiliriz. Ha, bunu tam extrude kalsın, çok sorun değil. Bu şekilde kalabilir. Sanki biraz büyük oldu gibi. Şöyle biraz X'te küçülttüğümde, biraz da Y'de küçülttüğümde bu şekilde de tamam. Yine bundan Shift D ile kopyaladım. Z eksenine 90 derece döndürdüm. Şu şekilde bir daha 90 yapayım. Bunu böyle getirdim. Daha sonra mesela bu pivot noktasını ben buraya getirmek istiyorum, tam köşeye. Çünkü köşelerden bu döndürsem daha kolay bir şekilde dönecek. Bunun için şu kısma tıkladım. Daha sonra bu 3D cursor'u tam bu şeyin ortasına taşımak istiyorum, baş noktasına. Bunun için Shift S tuşuna bastım. Shift Sivas tuşu. Daha sonra buradan cursor to selected dedim. Bu cursor artık seçili olan kısma geldi. Daha sonra obje moddayken buna set origin diyorum. Origin to 3D geometri dediğimde tabii önce mirror'unu bunun şey yapmamız lazım. Onaylamamız lazım. Daha sonra subdivision'ı da onaylayalım. Buna set origin, origin to 3D cursor dediğimde artık bu şekilde döndürdüğümde gördüğünüz gibi bunun çevresine dönecek. Daha bir kolaylık olmuş olacak.
Bunu göz kararı şekilde, buna benzemeyecek şekilde şöyle rastgele konumlarda ayarlıyorum. Onu siz eğer isterseniz tam detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. Şunların aynısını getirdim. Şu alta koydum. Boyutlarını biraz küçülttüm. Şundan bir tane daha Shift D ile kopyaladım. Şu şekilde döndürdüm. Bunları bu şekilde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şuralara birkaç tane atalım mesela. Yine şöyle kopyalayayım. Shift D yaptım. Bunu Z ekseninde birazcık da küçültelim şöyle. Bu şekilde kalabilir. Texture atadığımızda bu görüntüler gidecek zaten. Şimdi şu saksıyı tekrardan şey yapalım. Göster diyelim. Tamam, bu şekilde olmuş zaten. Şöyle hepsini seçeyim. Saksıyı dışarı çıkarttım. Bunları birazcık yukarı kaldırıyorum. Bu şekilde kalabilir. Bunların hepsini seçip M tuşuna basıp buna artık çiçek diyorum. Tamam dedim. Bu çiçeği artık gizleyebilirim. Bu da tamam. Shift C ile bunu sahnemin en ortasına aldım. Daha sonra artık sıradaki aşama olaraktan şu perdeyi yapalım. Perdeyi yapmak için de ilk başta bir tane plane nesnesi koyuyorum ve daha sonra Y eksenine 90 derece döndürdüm. Bunun kanalda videosu var, animasyonlu bir şekilde, onu da isterseniz izleyebilirsiniz. Şöyle ilgili konumlara getirdim. Bu şekilde kalabilir. Kalınlığını da şöyle yapayım. Daha sonra ortadan bir tane loop cut atadım. Bunun ikisini seçtikten sonra bunlara subdivide yapıyorum. Bu şekilde benim için yeterli. Daha sonra bir tane boş bırakıp şöyle Shift Alt ile iki tane seçiyorum. Bir tane boş bıraktım. İki tane seçtim. Bu şekilde devam ediyorum. En sondakini de silebiliriz. Daha sonra şöyle bunları ileri doğru aldığım takdirde şurada bir tane fazlalık kalmamış. Buradan bir tane extrude yapacağım ki perde aynı şekilde eşit olsun. Birazcık daha ileri aldım. Daha sonra buna CTRL 2 ile Subdivision Surface uyguladım. Daha sonra Shade Smooth dedim. Bu şekilde de bu perdeyi yapmış olduk. Eğer perde biraz daha şeyse, şuraları biraz daha girintisi azsa bunun girintisini biraz daha az verebilirdik ilk başta. O çok önemli değil zaten. Bunu yaptık. Daha sonra şu üstteki kısmı yapalım. Boru kısmını. Bunun için ne kullanabilirim? Silindir kullanabilirim. Bunu 90 derece döndürdüm. Scale ile tamamen küçülttüm. Bayağı bir küçülteyim şöyle. Sonra Y ekseninde bunu uzattım. Biraz daha küçülteyim. Bu şekilde yaptık. Tamam. Şöyle şunun üstüne getireyim tam.
Buna getirdikten sonra şurada bir tane kare var. Karenin içinden bir tane silindir çıkmış. Bu direği tutuyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Size bir tane yuvarlak yapma şeyini göstereyim, eklentisini göstereyim. Onun da kanalda videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Buradan mesela bir tane küp nesnesi oluşturdum. Şu şekilde küçük. Biraz daha küçülteyim. Daha sonra bunu edit modda bu kısma sadece subdivide atıyorum. Bu şekilde subdivide yaptım. Mesela şu dördünü seçeceğim. Bunu edit kısmından preferences'lardan şuraya eklentileri çekeyim. Buraya loop yazıyorum. Burada bizim loop tool'umuz mevcut. Bunun içinde hazır tool'lar var. Daha sonra buna sağ tıkladım. Burada loop tool'dan circle dediğimde gördüğünüz gibi artık buraya yuvarlak bizim için yaptı. Biz hiç uğraşmadan. Daha sonra şu şekilde extrude yapıyorum. Bunu ileri aldığımda birazcık şöyle birazcık küçülteyim. Bu şekilde de bunu yapmış olduk. Şuradan auto smooth verelim buna. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Daha sonra aynısını bir de şu karşı kısmına koyacağım. Bu karşı kısmına da koydum. Şu perdeden de bir tane koyuyorum buraya. Bunu da yaptık. Şuradaki halkalar kaldı. O halkaları da yapmak için nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle bir yöntem yapabiliriz. Buraya ben ortaya bir tane loop cut atarım. Daha sonra bunu Shift T ile kopyaladım. Sağ tık ile bıraktım. P'ye basıp Selection dedim. Ben artık bunu seçilebilir bir nesne haline getirdim. Gördüğünüz gibi burada. Daha sonra bunu şu ilgili perde kısmına getirdim. Şunu şöyle en başa getirelim. Buna scale ile biraz yükseklik vereceğim. Bu şekilde yeter mi? Bu şekilde yeterli. Daha sonra buna girdiğimde hafif bir extrude veriyorum. Şu şekilde y ekseninde. Bu şekilde halkanın demirini yapmış oldum. Şöyle de yapabiliriz. Bunun hepsini seçtim. Alt E tuşu ile Extrude Faces Along Normal dedim. Bu şekilde de birazcık kalınlık verebiliriz bu halkaya. Daha sonra şu altta da inmiş bir kısım var. O kısmı da şu şekilde indirebiliriz. Bu perdenin tabi şeylerini tam ilgili yere yaparsak daha doğru sonuç alabiliriz. Şöyle y ekseninde biraz ileri alayım. Maksat şuraya şeyi değdirmek. Bu şekilde kalabilir. Çok sorun değil zaten. Bunu Array Modifier'la sona kadar uzatabilirim. Ama ortada boşluk olacağı için bunu tek tek yapsam daha iyi olur.
Şöyle getirdim. Daha sonra bir tane daha bunu getiriyorum. G yaptım. Y'de. Şu şekilde getirdim. Bir tane daha yine kopyaladım. Şuraya da bir tane daha koyayım. Zaten çok önemli değil de. Maksat güzel dursun. Bunları seçtim hepsini. Shift D ile aynısını buraya alıyorum. Şu kısmı aldık. Bunları şöyle ayarlıyorum. Tabi bizim perdenin biraz daha dar olması lazım. Biz perdeyi biraz daha kalın yapmışız. Bu şekilde perde kısmını da yaptık. Bunun hepsini seçiyorum. M'ye basıp buna perde diyorum. Bunu artık perdeyi de gizleyebilirim. Şimdi yine Shift C ile bunu buraya getirdim. Şuradaki ışıkları yapalım şimdi. Buradaki muhtemelen şey yetişmeyecek. Şu masa lambası. Çünkü 17 dakika oldu. Bu masa lambası yapmak için bir tane küp nesnesi atadım. Daha sonra CTRL 2 ile buraya bir tane Subdivision Surface uyguladım. En alta geldim. Buradaki yüzeyi sildiğim takdirde şu üst kısımdaki siyah kısmı yapmış oldum. Bunu birazcık küçülteyim. Sağ tıklayıp Shade Smooth verdim. Bunu Shift D ile kopyaladım. Daha sonra X ekseninde 180 derece döndürdüm. Birazcık scale verip şu şekilde bunu aşağı doğru şöyle uzatıyorum. Bu da şu lambanın kısmı olacak. Bunu daha sonra bunun subdivision'ını onaylıyorum. Onayladıktan sonra üst kısmı seçip F'ye bastığımda bu şekilde burayı da halletmiş olduk. Yaklaşık bu şekilde bir şey duruyor. Şu kıvrımı nasıl yapabiliriz? O kıvrımı göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi biraz rastgele atılmış bir kıvrımlar. Bunun için yandan görünüm ya da önden görünüm hiç fark etmez. Oraya geldim. Şu nesneyi birazcık aşağı alayım. Buraya bir tane curve nesnesi ekliyorum. Path nesnesi ekledim mesela. Şu anda burada sahnemde. Şöyle 1'e basayım. Ben bunu sahneden artık sileceğim. X'e bastım. Hepsini sildim. Burada gördüğünüz gibi bizim bir tane kalem aracımız var. Draw aracımız. Artık ben bununla çizerekten bu şekli vereceğim. Şuradan başladım. Elle şöyle gidiyorum. Ortalama bir şey yapıyorum.
Böyle rastgele bir şey olsun. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi artık bu nesnemiz oluştu. Buradan buna hangi kısımdan? Geometri kısmından buradan buna birazcık derinlik verdiğim zaman şu şekilde artık bu ipimiz de oluşmuş oldu. Şöyle 0,1 daha iyi. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. İstersek de şeye çevirebiliriz. Mesh'e çevirebiliriz ama gerek yok. Sadece siyah renk zaten. Daha sonra ışıkları da şöyle CTRL-C ile birleştireyim. Tam tersi bunu Subdivision'ını onaylamam lazım. Onayladım. CTRL-C ile birleştirdim. Bu şekilde de ışıkları şuradan istediğimiz konumlara ayarlayacağız. Artık nereye denk gelmesini istiyorsak. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar olsun. 20 dakika oldu zaten. Haftaya şu ışığı yaparız. Daha sonra yine Blender Kit'te diğer aksesuarları yapıp dersimizi bitiririz inşallah. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.